Arkadaşlar bu aralar Gödene'deyiz. Şimdi Ömer arka, e, Mert arkadaşımız bizi bir yere götürecek.
Kıpırdama fazla. Fazla kıpırdama, gelme.
Hadi başlayalım.
Neyle gideceğiz Hasan?
Motorlarımıza çek kardeşim.
Bak bak. Çek çek.
Ne motor?
Detayı da çek.
Motorlarımız ne?
Hard C G. Hard C G üç yüzlük.
Evet, başka?
Ben garibanım yüzlük.
Ön teker detay, ön teker detay.
Bir de skuterımız var. Evimizi de çek kardeşim. Evimizi de çek.
Ön teker detaydır hoca.
Evet.
Bak ön tekere bak, küçük. iki yüzü bir saldım mı hızı yüzgara sıfır indirdim mi hız iki yüz.
Evet.
Bak. Evet.
Biter vallahi.
Gideceğimiz yerde görüşürüz.
Nereye gidiyoruz?
Antik kentine gidiyoruz. Oraya varınca görüşmek üzere.
Güle güle.
Sen dursan, sağlam dursan bu önde çekiyle. Bak önünde kalırım da. Bir şey olmaz. Dönüşte var ya, dönüşte var ya. Bir gelişim olacak oradan çıkarken. Abi, abi, abi sağ ol. Ya abi, abi.
Geriye geriye.
Abi bizim batmış gelmiş yardım.
Evet Hasan'cığım devam et.
Evet. P U B G'deki gibi bir yere geldik. Miramar haritası.
Ama nasıl? Tekirdağ, hemen karşımızda Tekirdağ var.
Şimdi adam bahçesine girdik diye bizi vuracak da.
Abi bura şey sit alanı. Evet şş, gelin. Ben sizi gerçek yere götüreceğim Hasan'cığım, gel. Evet arkadaşlar. Şöyle manzarası çok güzel bir konuma yapmışlar. Antik kenti eski insanlar biliyor. Gel Hasan'cığım.
Ne?
Bizimkilerin inanmadığı.
İki ton yoktur ya.
Evet.
Üstünde yazı mazı var mı?
Var. Evet. Yazılar da var.
Okuyabiliyoruz mu?
Adeta bir okuyabilirsin, oku Hasan'cığım.
<laughs> Okuyamıyoruz.
Ama bu eski zamanlarda şu şekil kaldırılmış, kaldırılmaya çalışılmış, patlatılmış. En az milattan önce iki bin yılına ait taş bir mezar, evet. Evet, böyle zemin sütunu yapılmış. Hasan'cığım sence nasıl yaptılar abi bunu? Şu taşın simetrisine baksana şu.
Abi benim inandığım bir şey var. Normal biz şimdi boyumuz bir seksen, bir seksen beş değil mi?
Evet.
Efsanelere göre millet bu eski Mısırlılar kırk metreye kadar ulaşıyormuş değil mi?
Abi Mısırlı burada ne yapsın?
Ben ona inanıyorum. Ben adamların kırk metre olduğuna inanıyorum. Bunu bir insanın bu, bu şekilde yapma şansı yok.
Kaldırabilir mi sanki sence kırk metre bir insan bunu?
Kaldırabilir. Bak şu, şu anda mesela o teknoloji bizde olsa asla yapamayız bu böyle bir şey.
Evet. Arkadaşlar şu kayanın kesimine bakın. Adeta simetrik. Evet. Şimdi size daha derin içini göstereceğim. Kapağı burada. Şu kapak iki bin yıllık. Evet, şimdi mezarın içine bakıyoruz. Hazır mısınız? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Tabii ki hiçbir şey kalmamış.
Çalmışlar. Ve çöp atmışlar içine.
Ama ama buraya Hasan'ı yatırabiliriz. Hasan bence yatarsın.
Hayır.
Hasan bir gir be. Evet, sizler için sizler için Hasan giriyor.
Allah
Evet, Hasan giriyor şu an.
Yılan çıkmasın.
Hasan takipçilerimiz için girdi. Evet.
Abi bura iki metre var.
Evet. iki metre. Senin kırk metre dediğin adam buraya nasıl sığacak?
O da doğru da.
Ha?
Burası Mısır değil, Gödene.
Gördün mü? Ha. Ar
Adam dört yaprak yonca vuracağım ben şimdi.
evet. Anlam ne dört yaprak için olmasının?
Şans getiriyormuş.
Hasan bir yat bakayım bir. Adamın boyu aynı mı seninle?
Abi bu adam iki metre var.
Bir yat bakalım mı? Bir yat bakalım mı? Hasan. Hasan. <laughs> Hasan isteyse seni buraya gömelim. Dur arkanı çevir de. Hasan. iki bin yıl önce buraya defnedilen bir adamın yatağına yatmış bulunuyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Ne?
Lanet.
Hislerin çok garip olması lazım şu an.
Hiç garip isim yok. Yattım kalktım.
Abi şöyle düşün. iki bin yıl önce
iki bin yıl önce ben bu o adamın öl...
abi banlarlar yapma. YouTube'a geçecek.
Abi bir şey olmaz. Sarı dolar mı var?
Sarı dolar var tabi.
Şunu bir kaldırayım.
Abi belki altın vardır. Bir kaldır bakayım bir. Deşele bakan belki unutmuşlardır Hasancım. Hasancım altın arıyor.
Abi burada hiçbir şey yok. Ben de
Deşele bakan burada gayalarda. Aşağıydı ayağınla bir.
yok abi.
Ayağınla bir şey yap bir.
Hiçbir şey yok burada.
Evet, iki bin yıl önce burada kral yatıyordu. iki bin yıl boyunca senin nesillerin öldü gitti ortalıkta.
Evet.
Ve sonra sen buraya şans eseri geldin.
Evet.
Sen bunun üstünde yattın.
Evet yattım.
Belki iki bin yıldır, üç bin yıldır buraya yatan tek insan canlı sensin.
Evet.
Evet, bunun hakkında ne konuşacaksın?
Beni lanetlemezler değil mi? Beni lanetlerlerse seni s-
Hasan her şey olabilir. T- tılsım var mı?
Abi bak şuralara bir muska muska bir şey var. Alalım yakalım.
Hasan bence çıkalım şu yazıtlara biraz bakalım.
Biz bakma hadi gidelim eve.
Yaz yazıtlara bakalım. Takipçilerimiz merak etmiştir onları da. Şöyle bakalım.
Kaç tane takipçim var? Mert.
Abi burasını karıştırma gari, dur.
Evet, şuraya doğru gidiyor arkadaşlar. Hemen biz Hasan Bey'le oraya gideceğiz. Evet. Şu kaya kütlelerinin şu kaya kütlelerinin en az iki ton olması öngörülüyor değil mi Hasan? Şunların.
Var. Ne, iki tonu da geçiktir bu. Bir taşı zor kaldırdım bak.
Evet. Hasan Bey öyle diyorsa öyle de. Evet. Şu, şu tarafa doğru ilerliyoruz. Büyük ihtimal bu. Evet. Evet. Bir kapak da burada var.
Abi L E D televizyon yapmışlar bunlar.
Bir kapak da burada var, evet.
Abi L E D, net L E D televizyon yapmışlar bunlar.
L E D televizyon.
iki bin yıl önce.
Evet.
Buraya fareleri koyuyorlar, savaştırıyorlar tavukları.
Tavukları. Hasancım, şu yandan baktığında sanki şey gibi değil mi?
Ne?
Böyle mezar kapağı gibi değil mi?
Hayır.
Nasıl değil?
Bak az önceki mezar kapağı nasıldı?
Nasıldı Hasancım? Onun arkasını görmedin ki.
Düzdü.
Bu bence mezar kapağı.
O zaman bir mezar daha var.
Evet, şurada var. Hasancım gel. Evet.
Gel, çabuk gel buraya.
Ne oldu?
Bir göreyim.
Evet, Hasan'ı takip ediyoruz. Evet. İşte oraya gideceğiz Hasan, gel. Evet arkadaşlar. Buralar ee, çok edası var burada. Hasan'cım gel.
Bu taş değil oğlum, beton bu. Baksana.
Hasan'cım. Adeta mezarlık burası. Kralların mezarlığı. Normal bir
Kaç tane kral var oğlum?
normal bir insana bu kadar normal bir abi ezan Allah bizim yanımızda.
Abi ezan okunuyor, kaç. Abi çık, ezan okunuyor.
Allah bizim yanımızda. Normal bir insana bu kadar mezar uğraşılır mı?
Uğraşılmaz.
İşte. Onun için bu buralar ya kralın soyundan gelenlerin ya kralın.
Bunlar kralın o yüzden değil mi?
Evet. Evet Hasan'cığım, burada bir in var.
İn mi var?
Evet.
Nerede lan?
Burada bir in var. Büyük ihtimal yıkıntılardan sonra oluştu. oluştu. Şu yazıt bulamadık arkadaşlar şimdiye kadar. Ya da silinmiş yazıtlar.
Yazıt bulsak okuyabileceğiz.
Şurada bir in var. İnşallah hayvan çıkmaz. Şöyle bir üstüne çıktım. Evet. Hasan'cığım şuraya bakar mısın yine? Yine bir. Gördün mü yine? Evet. Şurası arkadaşlarım. Evet. Bir mezar kapağı da burada var. Daha net görünebildiği bir yer burası. Evet. Evet. Hasan'cığım. Hasan'cığım gel. Hasan'cığım yeni bir yer gördü. Hasan'ın gözü keskindir. Ben adamı o yüzden alırım yanıma. Evet. Hasan'ın gördüğü şu. Şu. Bozulmamış bir olay. Bozulmamış çok güzel bir kral mezarı bulduk. Öncesinde şu inin bir içini gösterelim. Evet. Hasan.
Hasan, burası doğal bir şey değil. Burası doğal bir şey değil abi.
Değil. Bunu kesin bir şeyler yaptı.
Buraları birileri kazdı burayı. Hatta yeni kazılmış bura. Gel. Evet.
İçine giremeyiz.
Girebilirsin Hasan da gerek yok.
Sen gir, ben, ben çekeyim, ben sığmam.
Gerek yok. Ben çekerim şöyle. Evet. Bura büyük ihtimal. Ee, bak Hasan'cığım.
Evet.
Bu zemin, bu mesela şu bölüm komple bu taşlarla kaplı. Yer, yer taraf. Alt, artı altını görüyorsun değil mi?
Evet.
A, altı da full elle örülmüş. Şöyle ufak ufak, ufak taşlar var.
Bu adamlar madem ki sekiz metre dokuz metre değil. Bunları nasıl yerleştirdiler buraya, nasıl koydular ve nasıl kestiler?
İşte buraya çok büyük bir emek uğraşılmış. Ya da bir bir başka bir güç tarafından yardım verilmiş.
Ya işte biliyorum ben, adamlar on metre kırk metre ya.
Hasancığım, on metre adam bir yetmiş mezar olur mu?
bir yetmiş iki var mı iki metre mezar.
Tamam, iki metre mezar olur mu on metre adam?
Belki belki krallar kısa oluyor, kısa boylu oluyor. Millet on metreyken krallar bir metre oluyor, iki metre oluyor.
Hasan pek aklıma yatmadı ama takipçilerimiz yoruma yaz.
Şunun içine gireceğiz mi?
Evet. Evet, içine gireceğiz onun.
Evet işte.
Hasancığım yandan yavaş yavaş. Mesela Hasan, bu kapak olmasa her yerde niye var bundan?
Heh.
Buna baksana, kaldırma yerine kadar yapmış adam.
Bu bence kapak değil, başka bir şey bu ya.
Ne abi bu? Ne bu sence? Bence kapak.
Abi bu hani bir şeyler yapıyorlar ya, büyü yapıyorlar ya.
Eh.
Üst üste böyle yan yana koymuşlardır. Ortasına da mezarı koymuşlardır, ateş yakmışlardır. Böyle bir şey bu bence.
Abi burada büyük şeyler, büyük kim yapıyor abi? Ateistler yapmayın büyüyü.
Ateistler mi?
Hı hı. Bu, bu adamlar büyük ihtimal Hristiyandı.
Ya abi Hristiyan olsa dua bir şey yapar.
Evet.
Bunlar direkt agnostik.
Evet, şöyle büyük mezarın yanına geldik. Bu daha bozulmamış. Bu arkada kalmış biraz da. Onun için ee, öneme sahip. Buradan da devlet yetkililerini uyarıyoruz. Bunları korusunlar yani. Önemli şeyler bunlar. Evet. Adeta iki bin yıllık bir yapıt eser. Evet. Hasan'cığım şurada bir şeyler mi yazıyor?
Nerede?
Şurada.
Yo.
Yazmıyor değil mi?
Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar yazılar da vardı büyük ihtimal. Evet, yazıları buldum. Gel. Hasan su var mı yanında?
Yok.
Suyu atsak daha çok belli olur da şurada yazılar var, evet.
Hadi be.
Evet. N harfi mesela şu. Şu K harfi.
He, iki bin yıl önce ne yazdılar? Amına koyayım, millet buraya sevdiğinin adını <laughs> yazıyordur.
A harfi. Mezara niye sevdiğin adını yazacaksın?
Ölümüne sevilmesi için.
Evet. İnşallah öyledir.
Şuraya bir su tutsak çok güzel olacak.
Tutsan da aynı olur, merak etme.
Hasan bunun altına mı kazmışlar?
Evet.
Bunun altına da bir işlem uygulanmış gibi geldi bana.
Abi hadi madem bunlar kapak diyelim. Niye hiçbirinin üstünde değil?
Kanka işte şunun bunun üstünde ya. Açmışlar hepsini. Bunun üstünde ya.
Hı.
Bunu böyle bir yuvarlamışlar, buraya gelmiş. Mantıklı değil mi?
İçinde kemik falan yok mu?
İşte kemikleri de almışlar büyük ihtimal. Kemikle şeyi.
Şurada ne yazıyor bir okuyabilsem.
Evet, şöyle bir fotoğraf.
M'ye benziyor, E'ye benziyor.
Şöyle bir fotoğraf çekelim. Evet. Şöyle. Su olsa arkadaşlar daha çok belirgin olur da. Şimdilik idare edin. Evet. Buraya da bir kazı çalışması olmuş.
Burada bak işte. Buradan çıktıysa adam dediğim kanıtlanmıştır. Adamlar dört metre.
Hasan bura mezar olabilir mi sence?
Olabilir.
Hasan abartmaya gerek yok. Krallarla, kralın soyundan genelde değil. Ee, normal fakir halk aynı bölümde mezarda olmuyorlar genelde.
Tamam işte onlar yerin altında, bunlar yerin üstünde oluyor.
Tarih boyunca. Hasan, yerin altında olduğuna emin misin?
Evet.
Artı bir de uzağa yaparlar abi. Sanki şurada ben bir kayalık gördüm. Ee, sanki o da bir işaret.
Hadi gidelim. Gidelim.
Ee, hemen bir yazı arıyorum. Kapaklarda filan da. Çok es.
Yazı arasan oluyor, okuyamıyorsun.
Ee, belki okuyan arkadaşlar çıkar aramızdan. Evet. Arkadaşlar öyle bir yere e, şehir kurmuşlar ki. Daha mezarlığı bulduk. Gerisi şu tepede büyük ihtimal. Ya da şu tarafta. Evet. Şurada bire izleri duruyor. Hala bak. Hasan gördün değil mi mezar gene? Aha. Evet. Orada bir mezar daha var.
Ama bir, bir, bir de büyük mü var arkasında?
Evet. Büyük var. Kapağı yuvarlamışlar aşağı.
Al işte.
Ee, burada da bir kesim kesim çalışması olmuş. Evet. <clears throat> Terlikle çıkıyoruz.
Ben çıkamam oraya, sen çek.
Evet, ben çekip geliyorum. Hasancığım sen de o tarafa git. Bir şey bulursan haber et bana. Evet. Evet. Burada da bir mezar var. Burada da bir çok güzel bir mezar var. Sanırım iki tane varmış. Allah. Evet, bu sanırım ters dönmüş. Ee, ters döndürmüşler, altını kazmışlar, evet.
Ver.
Buyur canım.
Kesilen taşlar var, kesilmiş böyle.
Tamam, bir şey olursa haber et. Evet.
Şuraların dolgusunu görüyorsun. Şunlar hep dolgu taş. Burası şehrin zemin yapısı böyle. Evet. Mezarı kaldırmışlar. Altını kazmışlar. Dikkat ederseniz mezarların hepsi havada. Alt tarafını oymuşlar hep. Demek ki alt taraflarında bir olay var. Evet. Evet. Bu da bir mezar. Arkadaşlar çoğu böyle yağma edilmiş. Evet. İnelim şuradan. Hasan var mı bir şey? Çok zor da geçmek. Evet. Evet. Var mı Hasan'cığım?
Ben arkeologum.
Var mı Hasan bir şey?
Mezarlık araştırıyorum.
Var mı bir şey?
Kesilmiş taş var, başka bir şey yok.